Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Anin Nu'man ibn Beşir radıyallahu teala anh meselul kaimi ala hududillahi vel vaqi'i fiha kemeseli kavmin istehemu ala sefinetin fe asabe ba'duhum a'laha ve ba'duhum esfelaha. Fekânellezîne fî esfeliha izâ istekav minel mâ'i merrû alâ men fevkahum fekâlu ila âhiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam. Nu'man İbni Beşir radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmakta arkadaşlar. Meselül kaimi, duran kimsenin misali, ala hududillahi, Allah'ın hududu, Allah'ın sınırları üzere duran, yani Allah'ın sınırlarını aşmayan, geçmeyen, Allah'ın sınırlarını koruyan, kollayan kimsenin misali, daha vel vaki'i fiha, ve o sınırlara düşen, ne demek? O sınırları aşan bir kimsenin misali ne gibidir? Kemeseli kavmin, şu kavmin, şu topluluğun misali gibidir ki istehemu, kura çektiler ala sefinetin, bir gemi üzerine. Fe asabe ba'duhum, bazılarına isabet etti, çıktı a'laha, o geminin üst tarafı, güvertesi diyelim. Ve ba'duhum, bazılarına da kurada çıktı, esfeleha, alt tarafı, ambar kısmı diyelim. Bu şekilde bir kura sonucu kimisi üste, kimisi alta yerleştiler. Fekânellezîne fî esfeliha, altında, ambar kısmında olan kimseler idiler. İzestekav, bazı kelimeler bir bir ardına gelince tecrit yapmak gerekir. İzestekav, su talep ettikleri zaman demek. Minel ma'i, sudan su talep etmek istedikleri zaman diye böyle mana verilirse düşük bir mana olacağı için istekav kelimesinden su talep etmek değil de sadece talep etmek manası alıyoruz. Tecrit ediyoruz, bir takım manasını ondan alıyoruz diyelim. Minel ma'i, sudan talep etmek istedikleri zaman, yani su talep etmek istedikleri zaman, su almak istedikleri zaman diye mana vermemiz doğru olur. Evet, su talep ettikleri zaman merru, ne yapıyorlar? Uğruyorlar, gidiyorlar alâ men fevkahum, üst taraflarında olan kimselere, yani güvertede yerleşmiş olan kimselere gidiyorlar. Fekalu, ve diyorlar ki lev enna, ne olaydı? Keşke şöyle olsaydı. Harakna, biz yani harakna, hark etseydik, açsaydık fi nasibina, Kendi nasibimizden, kendi yerimizden, ambar kısmından bir nasibimizden harkan, bir delik açsaydık. Velem nü'zi, eziyet etmeseydik men fevkana, üstümüzde olan kimselere eziyet etmeseydik. Alttan yukarı çıkıyoruz, onlara eziyet ediyoruz işte, yani işte biz su alacağız, işte onlardan bu şekilde onlara eziyet etmiş oluyoruz. Böyle yapmayalım da su talep, yani su içmek istediğimiz zaman, su gerekli olduğu zaman ne yapalım? Kendi nasibimizden, ambar kısmından bir delik açalım ki üsttekilere, size, ey işte üsttekiler, size bir ne yapmayalım, bir eziyet vermeyelim deseler. Fe in yetrukuhum, şayet onları terk ederlerse, evet, yani o güvertede olan kimseler, üstte olan kimseler onları terk ederse bu halleri üzerine, ne üzerine? Ve ma aradu, irade ettikleri, istedikleri taleplerini yapma noktasında onları salsalar, bıraksalar, bir şey demeseler, nasihat etmeseler, yapmayın, etmeyin, gitmeyin. Yani siz oraya delik açarsanız gemi batar, hepimiz ölürüz diye onlara böyle bir nasihatta bulunmayıp onları engellemezlerse ne olur? Heleku cemi'an, topyekün hepsi helak olur. Ve in ahazu, eğer tutarlarsa ala eydihim, ellerini tutarlarsa ne demek? Onlara müsaade etmezlerse, yapmayın, böyle şey olur mu? Sakın gemiyi delerseniz hepimiz boğuluruz, gemi batar, böyle iş yapmayın derlerse, yani onlara nasihat ederlerse necev kurtulurlar, necev ve necev ve kurtulurlar. Hepsi topyekün cemiyan, topyekün hepsi kurtulmuş olurlar. Bu sefer alttakiler de üsttekiler de kurtulmuş olur. Ya size ne? Biz kendi nasibimizden, kendi yerimizden delik açıyoruz. Dolayısıyla size bir şey yok demeleri ne kadar doğru olur arkadaşlar. Veyahut da bize ne? Siz kendi yerinizde ne yaparsanız yapın. Siz herkes kendi bacağından, hani her koyun kendi bacağından asılır diyorlar ya. Yani nasihat etmeyiz size deseler veyahut da sizden nasihat dinlemeyiz deseler, iki tarafta ne yapar? Helak olur demek istiyor kainatın Efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Yani arkadaşlar, eğer nasihat edilmezse, Emribil maruf, nehyanil münker yapılmazsa, hayra davet edilmezse, bir takım toplulukların günahları engellenmeye, onlar <clears throat> bir men ra'a minkum münkeran, sizden birisi bir münker, bir kötülük gördüğü zaman fel yugayyirhu biyedihi, onu eliyle değiştirsin, onu düzeltsin. Fe in lem yestati' febilisanihi ve illem yestati' febikalbihi ve zâlike az'aful iman. Eğer ona da gücü yetmezse, yani eliyle değiştirmeye gücü yetmezse o zaman lisanıyla onlara nasihat etsin. Eğer ona da gücü yetmezse artık kalbiyle buğz etsin ki bu imanın en zayıf noktasıdır buyurmaktaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla arkadaşlar başta el ile düzeltmek lazım. Tabi birçok noktada el ile düzeltmek, güç kullanarak düzeltmek, kuvvet kullanarak düzeltmek devletin işidir. Bazı noktada insana düşebilir. Kendi evinin içerisinde bir Allah'ın haram ettiği bir şey irtikab ediliyor ise bir baba veyahut da bir anne, yani gücü kuvveti olduğu noktada ne yapar? Onu değiştirir. Çocuklarının yapmış olduğu bir haramı irtikab etmesi noktasında müsaade etmez. Eliyle onu değiştirebilir. Ama genel anlamda arkadaşlar dışarılarda bir insan eliyle değiştirmesi zor. Onu ancak devlet yapabilir. Peki biz halk olarak bizlere düşen ne olur? İşte nasihat olur. Yani dil ile düzeltmek olur. Hepsi nereye giriyor? Emribil marufa girmiş oluyor arkadaşlar. Eğer <clears throat> dil ile düzeltme de olmazsa, öyle bir bozuldu ki artık sen bir şey diyecek olsan adam sana ya bir kötülük edecek veyahut da bir zarar verecek veyahut da hepten dinden çıkacak. Bu tehlike durumunda ise o zaman Efendimiz buyuruyor işte kalp ile buğz etmek gerekir. Bu da imanın en zayıf noktası olmuş oluyor. Şimdi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok güzel bir misal verdi. Yani emri marufun terk edilmesinin gerektirdiği, daha doğrusu <clears throat> getirdiği büyük tehlikeyi Efendimiz çok güzel bir misalle bize anlatmış oldu arkadaşlar. Yani bize ne? Ne yaparlarsa yapsınlar. İçki mi içiyor? İçsin. Kumar mı oynuyor? Oynasın. Zina mı ediyor? Faiz mi yiyor? Yalan mı diyor? Gıybet mi ediyor? Devletin hakkına mı giriyor? Milletin hakkını mı gasp ediyor? Bize ne? Biz kendimiz ibadetimizi yaparız. Biz tesbihimizi çekeriz, zikrimizi yaparız, namazımızı kılarız. Gerisine karışmayız dersek işte o geminin güvertesinde olan kimselerin geminin altındaki ambarda bulunan kimselere nasihat etmemesi durumuna kalmış oluruz ki bu gemi içerisinde olan günah işleyen işlemeyen, ibadet eden etmeyen, zikreden etmeyen hepsi o zaman batar arkadaşlar. Yani birçok hadis-i şerifte de beyan edildiği üzere emribil maruf, nehyanil münker terk edildiği zaman elbette o topluluğun helakı söz konusu olur arkadaşlar. Onun için <clears throat> bu noktada devletin emribil maruf yapan, nehyanil münker yapan, insanları hayra davet eden, insanlara nasihat eden kimselere destek vermesi icap etmekte.
Yani bu topluluğun tamamen Allah muhafaza eylesin helak olmaması için elbette bu işi, bu görevi yapanlara destek vermeli. Ya en azından onlara engel olmamalıdır arkadaşlar. İnsanlar nasihat dinlerler. Allah'ın ayetleri okunulur ise kalplere tesir eder. Efendimizin bu hadis-i şerifleri misal olarak getirilirse, söylenir ise, aktarılır ise Allah'ın izniyle tesir Mevla Teala halk eder. Bu insanların kalbinde nur vardır. İman nuru sönmemiştir biiznillah. En kötüsü diyebileceğimiz, en günahkarı diyebileceğimiz, en gaddarı diyebileceğimiz veyahut da en katısı diyebileceğimiz ne kadar halkımız var ise, ne kadar arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var ise hepsinin kalbinde aslında iman vardır. Hani işte ateistlerde bile, yani ateistim diyen kimselerde bile şöyle biraz incelediğin zaman, şöyle biraz irdelediğin zaman, şöyle biraz konuştuğun zaman aslında iman etmiş olan bir kimse olduğunu fark edersin. Tabi buna tamamıyla Allah katında imanlıdır değildir. Onu şey yapamayız. Kalp diliyle diyorsa ben iman etmiyorum. O Allah ile kendi arasında. Ama şöyle biraz onu şey yaptığın zaman sadece bir özentiden dolayı, sadece bir özlemden dolayı kafirlere olan bir benzeme, kafirlere olan bir özenti duyma neticesinde ben ateistim, ben şuyum, ben buyum demekteler arkadaşlar. Gel kardeşim sen bak bir tehlikeyle karşılaştığı zaman görüyorsunuz hemen Allah Allah diyor. Bir deprem olduğu zaman ya Allah diyor, Allahu Ekber diyor. İşte 15 Temmuz meselesinde ateist olduğunu söyleyip de ya bir baktım ki diyor ağzımdan Allahu Ekber sözleri çıkıyor. Hani ateistim ben diye böyle ikrarda bulunan kardeşlerimiz oldu arkadaşlar. Onun için bu insanlara nasihat etmek lazım. Bu insanları Allah'ın hududunda kalmaları noktasında, hani el kaime ala hududillah, Allah'ın hududu üzere kalanlar, o hududu aşmayanlar, sınırı taşmayanlar, Allah'ın haramlarına geçmeyenler olmaları noktasında nasihat etmek lazım. Elbette düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Elbette hepimiz, her şey bizim için olabilir. Her şeye, her kötülüğe biz de maruz kalmış olabiliriz. Her günahı da işlemiş olabiliriz arkadaşlar. Hepimiz düşebiliriz. Hepimizin başına çok acayip şeyler gelebilir. Kalp bir anda dönebilir. Allah tutmazsa, Rabbimiz bizlere yardım etmezse elbette bizi yani ne acayip işler bekliyor olabilir arkadaşlar. Onun için hep nasihat etmek lazım ve nasihat dinlemek lazım. Nasihat, sohbet dinlemek lazım. İlim meclisi kurmak lazım. Bu zikirler ile, bu ayetler ile, hadis-i şerifler ile meşgul olmak lazım. O imanın nurunu söndürmemek lazım arkadaşlar. O nuru gün geçtikçe parlatmaya gayret etmek lazım.
Öyle bir parlaması lazım ki başkalarına da ışık açması, ışık saçması gerekmesi lazım arkadaşlar. Yani bu noktada Rabbimiz hepimize gayretler ihsan eylesin. Rabbimiz imanımızı muhafaza eylesin. Bu kardeşlerimizin imanını muhafaza eylesin. Ateistim, deistim diyen aslında irdelendiği zaman, incelendiği zaman, konuşulduğu zaman imanlı olduğu, kalbinde aslında iman olduğu ortaya çıkacak olan o kardeşlerimizi kurtarabilmeyi Allah cümlemize nasip eylesin. Allah Zülcelal Hazretlerimiz hepinizden razı olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.